UzakŞehir'in tozlu yollarında, Albora topraklarının gölgesinde her şey bir anda değişti. Alya o gece sessizce bavulunu toplarken kalbi göğsünde çarpıyordu. Deniz'i kucağına alacak, bu hapishaneden kurtulacak diye düşünüyordu. Sadakat'in sözleri kulaklarında yankılanıyordu, git, kurtul. Ama içindeki ses başka şeyler fısıldıyordu. Cihan o sırada masada oturuyordu. Telefon çaldı. Karşıdaki ses Alya'nın temize çıktığını söylüyordu. Mahkeme kararı gelmişti. Bora'nın iddiaları çökmüştü. Cihan'ın yüzü dondu. Gözleri uzaklara daldı. O an her şey netleşti. Alya artık özgürdü ama o özgürlüğü kullanmak üzereydi. Alya TIR'ın yanına yaklaştı. Nare'nin yardımıyla karanlıkta ilerliyordu. Kalbi sıkışıyordu. Deniz uyuyordu kucağında. Bir adım daha atsa, her şey bitecekti. Albora'dan, Cihan'dan, bu karmaşadan uzaklaşacaktı. Rüzgar saçlarını savuruyordu. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Cihan ayağa kalktı. Masadakilere tek kelime etmeden dışarı fırladı. Arabasına atladı. Motoru çalıştırdı. Toz bulutu kaldırarak yola koyuldu. Kalbi deli gibi atıyordu. Alya'yı kaybetmek üzere olduğunu hissediyordu. O his onu yakıyordu. Yol boyunca aklından binlerce anı geçti. Alya'nın ilk geldiği gün, gözlerindeki korku, sonra gülümsemesi, Deniz'le oynadıkları anlar, Cihan'ın ona dokunduğu geceler, hepsi bir film şeridi gibi gözünün önünden geçti. Alya TIR'ın kapısına dayandı. Şoför bekliyordu. Tam binecekti ki uzaktan farlar göründü. Kalbi duracak gibi oldu. O farlar tanıdıktı. Cihan'ın arabasıydı. Panikledi. Geri çekildi. Deniz'i daha sıkı sardı. Cihan arabadan indi. Adımları ağırdı. Alya'ya yaklaştı. Göz göze geldiler. Zaman durdu. Alya'nın dudakları titriyordu. Cihan'ın bakışları ise kararlıydı. Sertti. Ama içinde fırtına kopuyordu. Gitmene izin vermem, dedi Cihan. Sesi alçak ama kesindi. Alya şok içinde kaldı. Ne diyorsun sen, diye fısıldadı. Mahkeme bitti. Temize çıktım. Artık özgürüm. Cihan başını salladı. Özgürlük başka şey. Seni bırakamam. Alya geriledi. Beni zorla mı tutacaksın yine? Cihan yaklaştı. Bu sefer farklı. Seni korumak için. Alya'nın gözleri doldu. Koruma mı? Bu mu senin koruman? Beni burada hapsetmek. Cihan derin bir nefes aldı. Boran hala dışarıda. Sadakat'in oyunları bitmedi. Sen gidersen Deniz'le birlikte seni kaybederim. Alya sustu. Kelimeler boğazında düğümlendi. Cihan devam etti. Sana söz verdim. Ne olursa olsun yanındayım. Bu sözü bozamam. Alya titredi. Ama ben artık dayanamıyorum. Cihan elini uzattı. Alya bakıyordu o ele. Dokunmak istiyordu ama korkuyordu. Beni sevdiğini söyledin mahkemede, dedi Alya. Ama sevgi bu mu? Beni zincire vurmak. Cihan'ın gözleri nemlendi. İlk kez zayıf görünüyordu. Sevgi bazen bırakmamaktır. Bazen seni kaybetmemek için her şeyi yapmaktır. Alya ağlamaya başladı. Bu yol dönüşü olmayan bir yol mu olacak? Cihan başını eğdi. Belki. Ama sensiz bir yol daha kötü.
Alya Deniz'i yere indirdi. Çocuk uyanmadı. Cihan eğildi, oğlunu kucağına aldı. Alya izliyordu. Kalbi parçalanıyordu. Gece sessizdi. Sadece rüzgar uğulduyordu. Alya Cihan'a baktı. "Beni gerçekten seviyor musun?" diye sordu. Cihan gözlerini kaçırmadı. Her nefesimde. Alya adım attı. Cihan'a yaklaştı. Ellerini göğsüne koydu. O zaman neden bu kadar acı çekiyoruz? Cihan gülümsedi acı acı. Çünkü aşk kolay değil. Albora toprağı gibi sert. Alya başını yasladı Cihan'ın omzuna. Gözyaşları ıslattı gömleğini. Gitmeyecektim zaten, diye fısıldadı. Ama senin bunu söylemen, beni şok etti. Cihan saçlarını okşadı. Şok etmek iyidir. Uyandırır. Alya güldü hafifçe. Gözyaşları arasında. Beni uyandırdın mı? Cihan onu kendine çekti. Umarım. Deniz mırıldandı uykusunda. İkisi de ona baktı. Gelecekleri belirsizdi ama yan yana duruyorlardı. Sabah oldu. Güneş doğuyordu Albora'nın üstünde. Alya ve Cihan el ele yürüyorlardı. Dönüşü olmayan yol belki başlamıştı. Ama birlikte yürüyorlardı o yolda. Boran uzaktan izliyordu. Öfkesi büyüyordu. Sadakat planlarını yeniden kuruyordu. Ama o an, sadece ikisi vardı. Alya ve Cihan. Alya durdu. Cihan'a döndü. Kararın ne olursa olsun, yanındayım, dedi. Cihan şaşırdı. Şimdi sen mi şok ediyorsun beni? Alya gülümsedi. Belki. Öpüştüler. Güneşin ilk ışıkları yüzlerini aydınlattı. UzakŞehir uyanıyordu. Yeni bir sayfa açılıyordu. Ama o yol gerçekten dönüşü olmayan bir yol muydu? Kimse bilmiyordu. Sadece yürüyorlardı. Birlikte. Kalpleri aynı ritimde atıyordu. Her adımda geçmiş geride kalıyordu. Gelecek ise sisler içindeydi. Alya'nın şoku yerini bir kabullenişe bırakmıştı. Cihan'ın kararı onları birbirine daha da bağlamıştı. Deniz uyandı. Anne, baba, diye sordu. Alya ve Cihan birbirine baktı. Evet oğlum, dediler aynı anda. Gülüşmeler yükseldi. Tozlu yol devam ediyordu. Ama artık yalnız değillerdi. Aşk, kararlar ve şoklar arasında bir hayat kuruyorlardı. UzakŞehir sessizce izliyordu onları. Dağlar, ovalar, konak. Hepsi tanıklık ediyordu bu ana. Dönüşü olmayan yol belki de en güzel yoldu. Çünkü birlikteydi. Alya'nın kalbi hala çarpıyordu. Ama korku değil, heyecanla. Cihan'ın eli sıcaktı. Güven veriyordu. Belki de bu şok, onları kurtaracaktı. Geceki tır uzaklaşmıştı boş dönerek. Alya geriye bakmadı. İleriye baktı. Cihan'la birlikte. Ve hikaye böyle devam etti. Şoklar, kararlar, aşklar. UzakŞehir bitmiyordu. Sadece şekil değiştiriyordu. Her gün yeniden doğuyordu.